Merhaba dostlarım. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay şu olacak. Amfinin ohm değeriyle bağladığınız hoparlörün ohm değeri birbirini tutmazsa ne olur? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Genelde şu tarz sorular oluyor. Yani şimdi yorumlar kısımlarını biraz şöyle göz gezdirdim. Hani ne tip sorular sorulmuş diye. En çok şu soru sorulmuş. İşte amfim 2 ohm 4 ohm destekliyor. 8 ohm hoparlör taksam olur mu? Bir kanala işte bir tweet 4 ohm bir 8 ohm tweeter taksam ne olur? Yani ohm dengesi, yani amfi ile hoparlörün ohm değeri birbirini tutmazsa ne olur? Bununla alakalı sorular sorulmuş. Bir de yani bu amfiler iki kanal iki kanaldır. Bu iki kanalın bir tanesine farklı bir tanesine farklı ohmda hoparlör bağlasam ne olur gibi sorular sorulmuş. Şimdi bunlara cevap vermeye çalışacağım ne olacağıyla alakalı. Şimdi ilk olarak şunu söylemek isterim. Hani bu ara dükkan taşıma işlerim olduğundan dolayı çok sık videolar atamıyorum. Yeni dükkana geçtikten sonra hani bu konuyla ilgili daha sık videolar ve daha iyi yayınlar yapmaya çalışacağım. O vakte kadar ki hani kusura bakmayın. Hani yorumlarınıza da elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi çok koşturmacalarım var. O yüzden hani devamlı aktif olamıyorum. Şimdiden bunun için özür dilerim. Kusura bakmayın lütfen diyerek konumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi amfinin beslediği <clears throat> ohm değeriyle bağlayacağınız hoparlör ohm değerinin birbiriyle aynı olması lazım. En iyi performans, en sağlıklı ses akışı için bu gereklidir. Şimdi bu gereklilikleri karşılamazsanız eğer sıkıntılar olur. Ne gibi sıkıntılar olur? Şöyle. Şimdi 4 ohm bir amfimiz var. Sizin elinizde 2 ohm bir bas var. Şimdi siz bu 4 ohm amfiye 2 ohm bası bağladığınız zaman çalışacaktır. Bakın bundan yana hiç şüpheniz olmasın. Kesinlikle çalışacaktır. Ama uzun süreli çalışmalarda ya amfinin çıkışı yanacaktır ya da bas patlayacaktır arkadaşlar. Bunun kaçışı yoktur. Uzun süreli kullanımlarda ya da şöyle söyleyeyim. Aracınıza bindiniz, araçtan inerken teybinizin sesini kısmadınız. Teyip birden çalıştırdınız. O vurduğu dirençle ohm dengesi birbiriyle eşitse yine kurtarabiliyor. Her zaman bu patlama olayları görülmüyor. Ama ohm dengesi birbiriyle aynı değilse, yani farklıysa o yüksek sesle birden ya amfinin çıkışı yanabiliyor ya da hoparlör patlayabiliyor. Şimdi amfi güçlü bir amfi ise amfinin çıkışları sağlam oluyor, hoparlör patlıyor. Amfi güçsüz, hoparlör sağlamsa amfinin çıkışları yanabiliyor. Bu sebeple ohm dengesi kesinlikle birbiriyle aynı olacak. Ondan yana hiç bir taviz yok arkadaşlar. Hani bundan yana şeyiniz olmasın. Çünkü kesinlikle ya amfi zarar görür ya hoparlör zarar görür. İlk bağladığınızda çalışır ama ilerleyen süreçte ikisinden biri zarar görür. Onun dışında <clears throat> Ohm dengesini ayarlamaya çalışın arkadaşlar. Mesela bu 4 ohm bir amfi, 4 ohm çıkışa sahip bir amfi diyoruz. İki tane 8 ohm hoparlörünüz var. Bunları ayrı ayrı birer kanala sürmektense iki tane 8 ohm hoparlörü birbirine paralel bağlayıp 4 ohm'a düşürerek tek kanala sürün. Performans biraz düşük olur ama en azından ohm dengesi doğru olduğu için ne amfi zarar görür ne hoparlör zarar görür. Bu ohm dengesini ayarlamaya çalışın. Yani bu bir tane 4 ohm hoparlör 4 ohm kalmak zorunda değil. Yanına bir tane daha 4 ohm hoparlör koyduğunuz zaman paralel bağlarsanız 2 ohm'a düşer. Seri bağlarsanız 8 ohm'a çıkar. Hani bu ohm dengesini ayarlayabiliyorsunuz. Bu sebeple hani illa bir kanala 8 ohm'u ya da bir kanala 4 ohm'u bağlayacağım diye ne amfinize zarar verin ne hoparlörünüze zarar verin. Bu durum amfiye de hoparlöre de zarar veren bir durumdur. Bu sebeple yapılmaması gerekir. Onun dışında <clears throat> bir diğer husus. Şimdi burada dediğim gibi amfi 2 kanal 2 kanaldır. Şimdi buradaki bir kanalın bir tanesine 4 ohm, bir tanesine 2 ohm bağlamayın. Bu 4 ise bu da 4 olsun. Bu 2 ise bu da 2 olsun. Yani ohm dengeleri farklılıklar göstermesin. Ona da dikkat etmeye çalışın. Bu da amfiye zarar veren bir durum. Amfinin ısınmasına sebebiyet veren bir durum. Hoparlörlere de zarar veren bir durumdur. Yani ohm dengesi ses sisteminde yüksek önem arz eden bir durumdur ve dikkat edilmesi, doğru yapılması gereken bir durumdur. Bu işi bilmeyen insanlar hani buna dikkat etmezler. Dikkat etmedikleri için eğer ki bu kişi satıcıysa, yani bu işi satış işini yapıyorsa, montaj işini yapıyorsa bu iş yaptığı kişinin zararına bir durumdur. Ya kişi kendi işini yapıyorsa, yani kendi alıp kendi takıyorsa kendisine zarar veren bir durumdur. O sebeple dikkat edilmesi gerekmektedir. Bu konuya dikkat edin. Hani ohm dengesinin nasıl bağlandığı, seri ve paralel bağlantılarda ohm dengelerinin nasıl ayarladığı konularında videolarım var. Buralardan bakın. Yine kafanıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmından yorum yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Size de yardımcı olurum. Bu konuyla aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve lütfen kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun.